Bugün rüyamda rahmetli dedeni gördüm Sibel'im.
Ah canım dedem. Ne çok özledim.
Ay.
Ne gördün ana?
Tekin'le yan yana oturmuş konuşuyorlardı. Rahmetli çok severdi, şimdi sevmesin.
Tekin demişken saat de geç oldu ana. Nerede kaldı acaba Tekin? Çok endişelenmeye başladım.
Sen endişelenme kızım. Gelir birazdan. İş uzamıştır.
Ana yüreği işte ana. Ne yapayım?
Öyle.
Tekin geç kalınca Tekin değil. Dayımın yüzü sertleşiyor.
Yavrum çok yoruluyor Sibel. Ama Rıza bunu anlamıyor.
Fark ediyorum yenge, fark etmez miyim? Bu aralar bayağı yıprandı.
Geldim ana. Geç geldim ama vallahi çok mühimdi ana ya.
Hoş geldin oğlum. Niye haber vermiyorsun? Aklım çıktı.
Çok yoğundu anne bugün ya.
Neredesin lan sen? Nerede? Saat kaç haberin var mı?
Baba sana ne iş?
Kes! Kes sesini! Sen okuldan aldım sanayiye verdim adam olasın diye. Ama senden ne bir adam olurmuş ne de başka bir şey. Ancak kuzenlerinle aylaklık. Boş boş gez.
Bağırma Rıza. Çocuk değil artık Tekin. Yıllarca çalışıyor oğlum, bir türlü yaranamıyor sana.
Ben çok adam gördüm Rıza. Bağırarak adam olanı görmedim.
Ne yaparsam yapayım adam olmaz ana. Ne okudu ne çalıştı.
Ben bakarım.
İyi akşamlar Sibel. Rıza abi evde mi acaba?
İyi akşamlar Selim abim, evde.
Rica etsem bir çağırabilir misin?
Çağırayım hemen.
Hayırdır senin bu saatte?
Hayır Rıza abi hayır. Senin bu karşında gördüğün adam var ya, artık operatör doktor Selim oldu.
Vay be. Gurur duydum lan seninle. Demek koskoca operatör doktor oldun ha. Tam örnek alınacak bir insansın oğlum.
Teşekkür ederim abi. Bunları da size getirdim. Afiyetle yersiniz umarım.
Ne zahmet ettin oğlum.
Ha bu arada artık hastanede bir işiniz olursa direkt benim yanıma geliyorsunuz.
Ha, tabii senin yanına geleceğiz. Tamirciye mi gideceğiz?
Neyse abi ben gidiyorum artık. Görüşürüz. Malum daha gideceğim yerler de var.
Görüşürüz Allah'a.
Görüşürüz.
Allah'a emanet. Bak Zeynep bak. Selim getirdi bunları. Adam koskoca operatör doktor olmuş. Bizimki de anca boş boş gezsin.
Bize ne Rıza milletin olduğundan. Sen kendi oğlunla ilgilen, başkalarıyla değil.
E ne yapayım? Elimi yüzümü yağ içine bırakıp hiçbir şey başaramayayım mı? Millete kendimi alay mı ettireyim? Yoksa herkesin içine çıkıp aa benim oğlum çok iyi çekiç mi kullanır diyeyim.
Baba yeter! Ben küçükken defterim olacaktı baba. Kalemim olacaktı. Ama sen bana okuyan aç kalır dedin. Küçücük yaşta beni attın ustaların eline. Ben o tornanın başında çocukluğumu feda ettim. Kimin için ettim baba? Ailem için. Senin için. Bak ellerime. Bak bak. Pis içinde. Her yeri nasır tutmuş.
Tekin eve geldiğinde hiç konuşmazdı dayı. Okuldan gelen çocuklar izler ağlardı.
Bir oğul büyüttüm Rıza. Ama sen ona kendi hayatını yaşattın. Ben sustum diye bu kadar büyüdü bu yara.
Araban var ya baba. Kaza yaptığın araba var ya. Kimsenin bilmediği. Hani bana bile o kadar değer vermedin. O canından değerli araban var ya. Sırf sen biraz sevin diye. Sırf senin biraz gözüne gireyim diye. Sırf benimle biraz gurur duy diye. Ben sabahlara kadar çalıştım, tamir ettim o arabayı ya. Evet geç geldim o bebe. Çünkü onu yapmadan gelmek istemedim. Ya belki dedim. Biraz olsun beni seversin dedim. Bir kere bana gururla bakarsın dedim. Bir kere dedim şu ellerini omzumda belki hissederim dedim. Belki dedim ya.
Şöyle o el aleme gidip de bakın benim oğlum doktor olmuş diyemedin değil mi baba? Baba ya. Sen okuttun da biz mi olmadık? Sen okuttun da biz mi başarmadık? Ama yok. Ben anladım. Ben ağzımda kuş da tutsam sana yaranamayacağım baba. Eyvallah.
Bir arabayı tamir etmişsin. Alkış mı bekliyorsun lan? Al. Oldu mu? Biz babamızdan böyle gördük. Sen de böyle gideceksin. Aa, eğer gitmeyeceksen de aha da kapı orada.
Rıza! Babadan kalan her şey evlada yakışmaz oğlum. Hadi git bak bir arabaya bakalım.
Tekin. Şu arabaya bir bakalım.
Ben Tekin. Benim çocukluğum yarım kaldı. Meğer büyümek dedikleri şey erken vazgeçmekmiş. Babam sustu. Ben konuşmayı unuttum. İçimde kalan bir ömür sustu. Nasip.